Daha sonra LinkedIn ve sahibinden diye iki tane oluşumla karşılaştım. Ve ikisini kullanmaya başladım. Şimdi Ali Eren LinkedIn'i efsanevi bir şekilde çözdü. Ali Eren, senden birazcık LinkedIn dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. E, müsaadenizle ben o zaman direkt yetkim var mı şu an bilmiyorum. Ekran paylaşımıyla birlikte ben isterseniz direkt uygulamalı bir şekilde e, LinkedIn'in ana mantığını anlatayım.
Verdim olsun sana.
Tamamdır. E, kameramı kapatıyorum arkadaşlar. Ekranı da yansıtacağım için aynı zamanda telefondan geleceği için yayında sıkıntı olmasın diye. Bir saniye açıyorum hemen. Evet, tamamdır. Şu an itibariyle başladım. Evet. Şuraya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar hani LinkedIn şöyle bir mecra aslına bakacak olursanız e, şu anda sesimde herhangi bir sıkıntı yok, yok değil mi?
Yok yok.
Geliyor sesin.
Tamamdır. Şimdi LinkedIn, e, Instagram gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar LinkedIn'i. Instagram'dan ya da diğer sosyal medya platformlarından farkı şu. Mesela sizin yüz elli tane takipçiniz var. Benim yüz elli tane takipçim var. Ve biz ikimiz takipleşiyoruz. Oldu da siz benim paylaştığım içeriği beğendiğiniz an itibariyle sizin takipçileriniz beni takip etmese dahi siz beni beğendiğiniz için benim paylaşımlarımı sizin takipçileriniz görebiliyor. En kısa mantığında e, takipçi ve beğeni mantığında dikkat çekme anlamında LinkedIn'de bunu çok çok etkili bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ve işin şöyle de bir iyi yanı var aslında. Şimdi Instagram, Facebook gibi bir sosyal mecra, sosyal platform tabii ki ama LinkedIn e, hani diğer sosyal medya platformlarına göre yüzde doksan beş, yüzde yüz gibi sadece iş arayanlar, profesyonel iş arayanlar ve profesyonel iş verenlerden oluşuyor. LinkedIn'in yüzde doksanı, yüzde doksan beşi arkadaşlar. Bu noktada e, Instagram'dan yazmış olduğunuz yüz kişinin potansiyel müşteri, potansiyel data kaynağı olma ihtimali yüzde on beş, yüzde yirmi iken LinkedIn'de yüzde minimum, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, yüzde seksene çıkıyor. Çünkü bu insanlar zaten iş arıyorlar. Şimdi e, kendi profilimi göstermekte başlıyorum. Şimdi arkadaşlar e, bakın üç yüz elli tane bağlantı yazıyor burada. Benim bir içeriğe attığım an itibariyle üç yüz yedi kişi görüyor. Harici olarak bu üç yüz yedi kişinin içerisinden görüp beğenenlerin de takipçileri benim içeriklerimi görüyor. Bunların istatistiksel verilerini de zaten LinkedIn bana veriyor. Öne çıkarılanlar kısmını istediğiniz gibi zaten özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Bunlar bir haftalık görüntülenme arkadaşlar. Şöyle de aşağıda o da var, onu da göstereyim şimdi. Bakın iki yüz kırk dört kişi profilimi görüntülemiş. yüz yirmi dört kişinin üzerine basıyorum.
yüz yirmi dört kişi benim paylaşmış olduğum gönderiyi görmüş ve bunların altı kişisi akademide çalışıyormuş. Bunların üç tanesi de aynı zamanda Eskişehir Osman Gazi İşletme ve Ekonomi Kulübü gibi. Yani burada şunu da yapabiliyorsunuz. Sizi beğenenlerin ya da sizi takip edenleri çok güzel bir şekilde filtreleyebiliyorsunuz da aynı zamanda. Ha bak, bu bununla uğraşır, bu işte akademinin bu özelliği bu arkadaşımın şu yönden hoşuna gidebilir gibi çıkarımlar da yapabilirsiniz. İşte kurucu ünvanına sahip on altı kişi gönderimi görüntülemiş. İşte İstanbul'dan, Hatay'dan, Eskişehir, Ankara vesaire. Şimdi üç yüz üç tane faaliyet vesaire var. Buraları geçiyorum. Ee, olabildiğince LinkedIn profilinizin dolu olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela deneyim olarak girişimci, eğitim, e, gönüllü çalışmaları, yetenek ve olaylar. Bakın burası da çok önemli bir nokta. Şimdi yetenek ve olaylarda arkadaşlar on bir tane yetenek seçebiliyorsunuz kendinize. Bunları e, siz kendiniz seçiyorsunuz ve en önemli yetenekler olarak, sektör bilgisi olarak, sosyal yetenek olarak zaten LinkedIn bunları otomatik olarak sınıflandırıyor. Mesela ben en önemli yeteneklerimden birisi müşteri deneyimi, bağımsızlık ve iş planı. Sektör bilgisi anlamında girişimcilik, dijital pazarlama, satış, proje, proje yönetimi gibi. Şimdi bu yetenekleri seçmemizin bize ne gibi faydaları var? Kısaca bundan bahsedeceğim. Şimdi biz bu yetenekleri seçtiğimiz anda iş arayan insanlar e, kendi profillerinde belli başlı yeteneklerini seçiyorlar ya arkadaşlar. Biz işveren konumunda olduğumuz için LinkedIn bizim yeteneklerimizle ortak olan yetenekteki iş arayan insanları bizimle buluşturuyor. Benim paylaşmış olduğum iş ilanını o adamın önüne çıkartıyor. Ya da benim paylaşmış olduğum bir gönderiyi o insanın önüne çıkartıyor arkadaşlar. Ee, yetenekler ve olaylar kısmı da bu kadar. Hani başarılar kısmını dediğim gibi ne kadar profiliniz dolu olursa karşı taraf için o kadar iyi olacaktır. Ee, kullanıcıya mesaj gönder. Web sitenizi yazabiliyorsunuz. Profiliniz, telefon numaranızı istersen bırakabiliyorsunuz. İsterseniz bırakabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradan mesajlara gelmek istiyorum. Bakın mesajlarda dikkat edeceğiniz tek, hepsinin ortak olan tek bir noktası var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesi hariç hepsinde Open to Work yazıyor profil fotoğraflarında. Open to Work ne demek? Bundan bahsediyorum. Hani işe açığım demek. <clears throat> Bu insanlar iş arıyor ve ben işe açığım demek. Bu noktada siz bu insanlarla iletişime geçip bu insanlar zaten işe açık, iş aradıklarını söylüyorlar. Ha kabul ederler, ha etmezler. Bunu düşünmeden zaten hayır diyecek, zaten tecrübe kazanacağız mantığıyla bakın benim gibi bir sürü insana yazabilirsiniz. Bakın bazıları cevap vermedi, bazıları cevap verdi, bazılarıyla görüştüm. Hani yüzde yüz hiçbir yerden zaten verim alamayız arkadaşlar. Çünkü sosyal medya insandan insana göre çok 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 çeşitli.
e, seçenekleri olan ve çok değişen bir yer. Bir ara internet koptu gibi oldu. Oradan ondan dolayı iş ilanları kısmını yeniliyorum. Şimdi e, yetenekler, olaylar ve ilgi alanlarınıza göre LinkedIn sizin karşınıza iş ilanı çıkartıyor. Aynı şekilde başkalarının da sizin profilinizdeki yetenek ve olaylarla uyuşması durumunda sizin yayınlamış olduğunuz iş ilanı da başka insanların karşısına çıkartılabilir. Bundan dolayı profilimizin e, güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Güzellikten kasıt yetenek ve olayları kesinlikle doldurun. Deneyim kısmını doldurun. E, akademide olduğunuzu doldurun. Açıklama kısmına e-ticaret, dropshipping gibi şeyler yazarak da aynı zamanda diğerlerinden bir tık üstte olduğunuzu belirtebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Yani diğerlerinden bir tık üstte derken e-ticaret platformları açısından konuşuyorum. E, alt tarafta yayınla kısmı var. Buradan fotoğraf ekleyebilir, bir şeyler paylaşabilirsiniz. Belge ekleyebilirsiniz. Eleman aradığınız yani iş ilanını paylaşabilirsiniz. Ya da bir uzman bulun kısmında ihtiyacınız olan bir hizmet vardır. Bunun için mesela sosyal medya e, uzmanına ihtiyacınız vardır gibi gibi anket de oluşturabilirsiniz. Ki anket oluşturmak da arkadaşlar şöyle hemen örnek bir tane anket. Aa, hemen çıktı karşıma. Restoran bayiliği almak için doğru zaman mı? Mesela ben buna hayır diyeceğim. Benim şahsi görüşüm hayır. Şimdi siz evet, hayır ya da kararsızım seçeneklerini siz kendi ilan e, anketinizde oluşturabiliyorsunuz. Cevap sayısını da arttırabiliyorsunuz. Bu noktada şöyle bir strateji de izleyebilirsiniz. Aklıma anlık gelen bir tepkimeyle bir fikir vereceğim size. E-ticaretle uğraşmak ister misin? Mesela seçeneklerden biri evet olur, biri hayır olur, diğeri işte imkanım olsa evet gibi gibi şeyler. Bunların oy verenlerin tamamının datası sizin elinize geliyor. Bunu da söyleyeyim. Oradaki insanlardan sentezleyip filtreleyip yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Şimdi en önemli kısımlardan bir diğerine geçiyorum. Ağım kısmı arkadaşlar. Şimdi bu kısımda LinkedIn dediğim gibi profesyonel işverenlerinle iş arayanların olduğu bir sosyal mecra olduğu için uygulama profesyonel çalışıyor. Şimdi bu noktada benim karşıma mesela benim için tavsiye edilen online etkinlikler. Bu arada LinkedIn'de online ücretsiz etkinlikler de gerçekleşiyor arkadaşlar. Ne bileyim işte kriz anında lider olmak eğitimine katılmıştım mesela ben geçtiğimiz zamanlarda. Çok eğlenceli. Zoom üzerinden yapılıyor zaten bunlar. Bunların kısaca hemen ondan da bahsedeyim. Görüntüle diyorsunuz. Katıla bastığınız anda zaten bakın bu ücretlidir yüksek ihtimalle. Bilet için linki var vesaire. Hani buralardan katılım sağlayabiliyorsunuz şimdi. Bakın. Ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde okuyup bunu profilime doldurduğum için LinkedIn benim karşıma Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Eğitim Kurumu'ndan tanıyor olabileceğim kişileri çıkardı. Ha, şimdi bu noktada işte profili doldurmamız çok önemli. Bakın Meltem Fıstıkçıoğlu, Mavera Teknoloji Takımı şirketinde proje falan fistan yazıyor. Yani demek ki bu kadının bir işi var. Herhangi bir iş arayışı yok. Ama hemen yanında Senem Davarcı var. Bakın Open to Work yazıyor. Yani ben işi açayım demek. Üzerine bakıp bağlantı kura bastığınız anda ona bir bağlantı isteği gönderiyorsunuz. Bağlantı isteğinizi kabul etmeden mesaj gönderemiyorsunuz arkadaşlar. Ben bunun için de yeni bir yol buldum. Hani nasıl aklımızda tutacağız? Onca insana bağlantı gönderip hepsine nasıl yazacağız? Hangi birine yazmıştık, hangi birine yazmamıştık, aklımızda kalmaz diye için de ilerleyen dakikalarda anlatacağım size. Bakın. İşe açık, hemen bağlantıyı gönderdik. Mesela benzer pozisyonlardaki tanıyabileceğiniz kişiler. Akademi şirketindekiler. Bakın Akademi Platform by Dem Smart, işte Kenyan Alfan, Erkan Altunbaşak, Kemal Denktaş, İbrahim Ekinci, bunların tamamı akademide. Ortak noktalardan bana LinkedIn hem iş arkadaşları hem e, personel arayışım için karşıma bu şekilde aslında bizim belki de sosyal medyada çok çok zorlanacağımız işler, işte hashtaglerle uğraşıp işte oraya girip buraya girip uğraşacağımız şeyler aslında LinkedIn çok güzel bir şekilde filtreleyerek karşımıza çıkartıyor. Mesela İstanbul konumunda tanıyor olabileceğin kişiler. Bunların tümünü göre basıyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? İlk dört kişinin hiçbiri işe açık değil. E bize işe açık insanlar lazım. Hemen Eren Büyükaşık, meteoroloji ve malzeme mühendisi. Hemen bağlantı isteği gönderiyorum. Anında gönderiyorum. İş teklifimi kabul etmese bile benim bağlantı isteğimi kabul ettiği an itibariyle benim gönderimle reaksiyona geçecek ve beni takip alacak arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta. Mesela Beyzanur, pardon, Beyzanur Karaboyun. Hemen gönderelim. Ondan sonra kim var? Bir kişiye daha Nilüfer Usta, bilgisayar mühendisiymiş, işsiz, işe açık. Onunla bağlantısını kuruyoruz. Şimdi e, harici olarak işte girişimciler kulübünden tanıyor olabileceğin kişiler vesaire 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 arkadaşlar. Şimdi en altta da sizin için tavsiye edilen kişiler var. Bizim için tavsiye edilen kişiler e, iki şekilde LinkedIn karşımıza çıkartıyor. Eğer biz işverensek, iş ilanı yayınlamışsak bir işimize uygun kişileri, ama hani ya biz her insanla çalışıyoruz evet, ama benim profilimde e-ticaret var, dropshipping var, e, dijital pazarlama gibi şeyler olduğu için LinkedIn karşıma en uygun kişi olarak web sitesi geliştirici, mobil uygulama geliştirici ve işe açık olan birini benim karşıma çıkartmış şu an itibariyle. Mesela buna da hemen takip edelim. Bir de benimle aynı konumda olan işverenleri karşıma çıkartır. Mesela LinkedIn beni Tarım ve Orman Bakanlığı şirketindeki biriyle aynı konumda görmüş diyebiliriz. Yani tam anlamıyla e, işte onunla aynı konumda gibi değilim de hani LinkedIn üzerinde yapmış olduğum paylaşımlar ve LinkedIn üzerindeki konumum açısından konuşuyorum bunları.
E, gruplara katılıp gruplarda bağlantı sayınızı arttırıp bu gruplarda yapılan paylaşımlara yapmış olduğunuz yorumlarla insanların dikkatini çekebilirsiniz. Şimdi LinkedIn'in e, bir olumsuz özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela bakın hemen bir tane örnek göstereyim. Neredeydi? Selçuk Demirtaş. Mesela bakın. Selçuk Demirtaş'a ben yazmışım ki Selçuk Bey merhabalar. Size çok farklı bir iş fırsatı ve vizyonu aktarmak isterim. Müsait olursanız sizden geri dönüş beklemekteyim. Adam da bana Ali Bey birçok yazıda yorumlarınız gözüme çarptı da detayları bilmiyorum tabii. Arkadaşlar bu cümle benim için çok önemli. Sebebini anlatıyorum. Çünkü e, geçenlerde bir ankete katılmıştım. Benim yapmış olduğum yorumu da beğenmiş aslında Selçuk Demirtaş. Ben o yüzden hemen bağlantı kurdum. Bağlantı kurduktan sonra da mesaj attım zaten. E, Amazon'la ilgili bir paylaşım vardı. Ben dedim ki hani ilerleyen süreçte hiç yapılmamış bir şey yapıyoruz vesaire, tam olarak hatırlamıyorum. Adam beni takip ediyor, beni tanımıyor, benim ismimi bilmiyor ama benim yaptığım o yorum adamın kafasında yer etmiş ki ben yazdıktan sonra bana şunu diyebiliyor. Ali Bey, birçok yazıda yorumlarınız gözüme çarptı da detayları bilmiyorum tabii ki. Mantıklı bir şey ise değerlendirmek isterim tabii demiş. Sonrasında görüşmemiz zaten yok. Ben yazmışım bir şeyler ama LinkedIn'in bir kötü özelliğinden bahsediyorum şu anda size. Evet, çok iyidir ancak WhatsApp ve Instagram gibi bildirim sistemi çalışmıyor arkadaşlar. Yani siz telefonunuz kapalıyken LinkedIn'den size mesaj geldiği zaman hani WhatsApp'tan bir mesaj gelmiş gibi olmuyor. E nasıl örneklendirebilirim bunu? E, Pinterest kullanıyor musunuz bilmiyorum. Hani telefonunuz titremiyor. Sadece bildirim paneline düşüyor ve yarım saati bir saati geçtikten sonra mesajınız var yazmıyor. Görmediğiniz bildirimler var yazıyor LinkedIn uygulaması adı altında. Bu yüzden hani ben kendime LinkedIn'e günde en az beş altı sefer Instagram'a girip çıkma gibi alışkanlık edinmiş durumdayım. Ancak yazmış olduğum her insan aynı alışkanlığa sahip olmadığı için benim mesajlarıma geç de cevap verebilir, geç de dönebilir. Bundan dolayı e, uyarmak istedim çünkü görüştüğünüz insanlardan illaki karşınıza çıkacak. İki gün sonra, üç gün sonra yazanlar karşınıza çıkacak. LinkedIn'in bildirim sisteminden dolayı bu şekilde işliyor zaten. Siz de indirdiğiniz zaman siz de karşılaşırsınız. Hani telefonunuz kilitliyken LinkedIn'den bildirim var yazmıyor orada. Telefonunuzu açıp bakmanız gerekiyor. Ekstra olarak ne söyleyebilirim? Ee, ha, şundan da söyleyeyim. Bazı gruplar var arkadaşlar. Mesela kariyer hayalim gibi. Buna da katılma talebini gönderelim. Benim e, içinde olduğum gruplardan bir tane örnek göstermek istiyorum. Mesela bakın e, iş ilanları kısmında keşke sayfayı yenilemeseydim.
E, iş ilanları diye bir grup var. on beş yirmi bin kişilik ve ben bu grupta varım arkadaşlar. Bu grupta olunca ne oluyor? Bu grubun bir amacı var. İki amacı var pardon. İşverenlere işçi bulmak ve iş arayanlara iş vermek, iş bulmak. Bu noktada orada paylaşılan herhangi bir gönderiyi ben gördüğüm an itibariyle beğeniyorum ya arkadaşlar. Ya da ben orada bir gönderi paylaşıyorum. Tam tamına on on beş bin hatta minimum rakamlarla bu kadar kişi görüyor. Hani verileri de tekrar açıyorum size arkadaşlar. Sadece bakın, sadece bakın on üç yirmi Nisan arasında, yani bir haftada beni hiç tanımayan kırk dokuz kişi adımı arama kısmına yazmış. Ve beni hiç tanımıyor. Hani Instagram gibi bir durum değil. Ali Eren İnalöz yazılmış. Bir yorumda görmüş, bir şey yapmış. Arama kısmına tam kırk dokuz kişi yazmış ve profilimi incelemiş. Bu noktada profilimi incel-, profilimizi inceleyen insanları da görebiliyoruz arkadaşlar. Ondan da kısaca bahsedip artık e, bitireceğim. Çünkü LinkedIn zaten e, bu kadar. Hani dokuz kişi profilinizi görüntüledi bastığınız zaman on yedi dakika önce Tuğçe hazır. Hazır. elli altı dakika önce Emrecan Çorapçı. on dört saat önce Çağla Ekşi, Pelin Ağa gibi kişiler. Hani bu arada profilinizi iki yüz kırk beş kişi görüntülemiş mesela. Bunların tamamını LinkedIn size göstermiyor. Çünkü bazı kişiler kendi gizliliğini e, koruyorlar. Gizliliğini açıyorlar. Ondan dolayı siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben Emrecan Çorapçı'ya şu anda mesaj atmışım ve görmüş. Yüksek ihtimal şu an görmüş. Şu an aktif, hemen çıkıyorum. Mesaj yazarsa şu an cevap veremeyeceğim için. Durumlar bu kadar arkadaşlar. LinkedIn için e, sormak istediğiniz bir şey var mı? Ya burası nasıldı dediğiniz bir durum söz konusuysa direkt sıcağı sıcağına interaktif bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar.
Şimdi ben girdiğim zaman insanlarla bağlantı kurmak için genelde hep akademiden kişiler çıkıyor.
Evet.
Yani ben orada yabancı kişileri veyahut da open to work yazan kişileri bulamıyorum. Onlara nereden ulaşıyoruz?
Evet. Tamamdır. Şimdi ağım kısmına geliyorsun. Şimdi bak bu ağım kısmında senin ilgilenebileceğin gruplar da çıkmayabilir e, yeni olduğun için. Şimdi bu noktada ne yapıyoruz? Ee, okuduğun liseden ziyade kendine herhangi bir üniversite seç. Buğra. Hani arkadaşlar siz de bunu yapın. Başlangıç için bu gerekiyor. Ben başlangıçta Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni seçerek oradaki Open to Work'lerin tamamına bağlantı isteği gönderdim. Ve sonrasında onların etrafındaki insanlar da bana bağlantı isteği gönderdiği için bağlantım her geçen gün artmaya başladı. Herhangi bir üniversite seçebilirsiniz kendinize.
Yahut e, herhangi bir konu seçebilirsiniz. Konudan kastım hemen profili, görüntüleye gidiyorum. Mesela verilen hizmetler, dijital pazarlama, potansiyel müşteri bulma, halkla ilişkiler, eğitim danışmanlığı ve finansal planlama. Bu benim profilim. Bunları ben yazdım. Bu konu hakkında zaten ağım kısmında çıkıyor. Ha, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi söylemiştik. Bakın şimdi aynı konumda çalıştığımız kişiler. Bakın bu kısımların tamamı akademide arkadaşlar. Bunları geçiyoruz. İstanbul konumundan, ne bileyim girişimciler kulübü. Başlangıçta bunun için e, bir tık zorlanabilirsiniz.
Bir saniye sizi
Bekletiyorum. Ha. Mesela burada akademideki insanlar var değil mi? Bunlarla bağlantı kurabiliriz tabii ki bağlantı sayımızı arttırmak açısından ama buradaki bağlantılarla işimizi büyütemeyiz. Bu çok net gerçek. Zaten bunlar akademi içerisinde bulunan girişimciler. Bu noktada kendimize bir okul seçebilir, bir konu seçebilir, bir e, yetenek kısmı seçebilir. Ne kadarını gösterdim onu hatırlamıyorum. Hemen profilime giriyorum arkadaşlar. Benim profilimde dijital pazarlama, potansiyel müşteri bulma, halkla ilişkiler, eğitim danışmanlığı ve finansal planlama gibi şeyler var. Profilimi kendim doldurdum. Şimdi bu noktada zaten ilk etapta anında bu şekilde bakın hemen karşıma bir kişi daha çıktı, işi açık olduğunu belirten benzer pozisyonlarda. Şimdi e, ilk anda zaten karşınızda open to work, open to work diye insanlar çıkmayacak. Bu noktada yapmamız gereken şu. İş kariyerim, e, hemen not da alabilirsiniz. E, iş arayışı, e, kariyer hayalim, kariyer planlaması gibi e, belli başlı gruplar var LinkedIn Türkiye'de. Bu grupları takip edip oradan insanlara, o grubu takip eden insanlara bağlantı göndermeye başladığınız anda zaten insanlar da size bağlantı göndermeye başlayacaklar. Ve bu noktada hem hitap etmiş olduğunuz kitle artacak hem de potansiyel müşteri, potansiyel girişimci ve ekip arkadaşı bulma ihtimaliniz artmış olacak. Ee, Buğra'cığım sorunu cevaplayabildim mi? Yoksa biraz daha anlatayım mı?
Harika. Arkadaşlar başka sorusu olan var mı?
Arkadaşlar çekinmeyin, sorun. Zaten biz bizeyiz. Dinliyorum sizleri.
Şey mesela sana yazanlar oluyor mu? Mesela hani "Aa, ya ben bu işte e, girmek istiyorum bana ula, yani sana nasıl ulaşırım falan diyor mu?
Tabii ki. Tabii ki.
Sana mesaj atıyorlar mı yani?
Hemen, evet, hemen bir tane örnek göstermek istiyorum. Neredeydi? Ee, o kişi neredeydi?
Sen yazmadan o da sana yazıyor mu?
Bir saniye.
Hani öyle birisi geliyor da ben bunu yapmak istiyorum diyor mu?
Samet Bey de. Evet evet. İnsanlar bunu kesinlikle söylüyorlar. Buna emin olabilirsiniz. Buraya da ben yazmışım.
Onu
Bana yazan birisi vardı da şu an ona ulaşmaya çalışıyorum.
hı hı.
Şu anda bulamadım ee, ama geçtiğimiz hafta içerisinde LinkedIn üzerinden mesela iki kişi bana yazdı ve girişimciliğinizi öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Yapmış olduğunuz iş tam olarak ne diye bana yazdılar. Yani size şunu söylemeliyim. Paylaşımlarınız, mesela ben son dönemde paylaşımlarımı çok fazla yapamıyorum.
Hı
Öne çıkarılanlar kısmı var, faaliyet kısmı var. Benim paylaşımlarıma insanlar faaliyet kısmından erişiyordu.
hı.
Benim faaliyetlere, evet şu an ben kendi paylaşımlarımı nereden görebileceğim onu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan. E, tüm faaliyetleri göster. Ha, şuradan gönderimler. Bakın. Bunlar benim yapmış olduğum gönderiler. Bakın iki kişi beğenmiş sadece. iki kişi. Ama yüz yirmi dört kişi görüntülemiş arkadaşlar. İki kişinin beğenmesiyle yüz yirmi dört kişi görüntülemiş. Ve LinkedIn diğer sosyal medya platformları gibi değil. Her önüne gelen her şeyi beğenmiyor. Bu noktada birkaç kişinin beğenmesi bile sizi aslında ilerletebiliyor. Ekstra olarak benim paylaşmış olduğum bir şey. Yani burası sizin kendinizi yansıtabileceğiniz, kendi iş hayatınızda kendinizi nasıl görüyorsanız yansıtabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Mesela uzun uzun yazılar, hayal, hedef gibi hashtagler, akademi gibi hashtagler çok sekiz beğenme almış, yüz altmış dört görüntülenme mesela. Ee, bir şirket düşünün demişim, bakın. İşimi kuruyorum, e-ticaret, marka, KOBİ gibi hashtagler de burada çok önemli. Ekstra olarak bunlar zaten ilk girmiş olduğum LinkedIn'e, LinkedIn'de ilk paylaşmış olduğum gönderiler. Ha, buradan insanlar sizin paylaşmış olduğunuz gönderileri de görüp e, paylaşımlarınız uzun vadede devam ettiği müddetçe insanlar yorum da yapacaklar. İnsanlar size özelden de yazacaklar. Diyecekler ki ya ben bu iş hakkında fikir almak istiyorum. Gördüğünüz gibi benim en son paylaştığım içerik Adana'daki e, haftalık toplantıda paylaşmış olduğum içerik. Onun üzerine ben daha içerik paylaş, paylaşmamışım mesela bu noktada ve bu benim yapmış olduğum ciddi hatalardan bir tanesi mesela. E, aktifliğiniz arttıkça LinkedIn sizi diğerlerinden daha ön plana çıkartıyor arkadaşlar. Evet, başka sorular varsa dinliyorum. Şu an sesim var mı yayında?
Benim yok. Vallahi ağzına sağlık kardeşim. Çok güzel anlattın.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben size teşekkür ediyorum. O zaman durduruyorum ekran paylaşımını. Var mıdır sormak istediğiniz başka bir şey?
Ağzına sağlık dostum, bana co-host'u. Heh. Dataları topladık. Güzel. Yavaş yavaş artık sona yaklaşıyorum arkadaşlar. Dataları topladık. Nasıl yaklaşacağız? Bakın Ali Eren orada hepsine teker teker mesaj yazmış. Söz vereceğim sana.
Değer odaklı satış. Şimdi değer odaklı satış, Ali Eren birkaç tane insanlara yazmış olduğun örneklerden gösterebilir misin?
Hemen gösteriyorum arkadaşlar, bir saniye. E, bana host'u verir misin?
Hemen vereyim. Birkaç tane değer odaklı satış örneği bize göster. Onun üzerinden ilerleyelim.
Aynen. Aynen göstereceğim bir saniye.
Sorma.
Hemen açtım. Şu anda LinkedIn'e giriyorum. Şimdi deneme yanılma yöntemiyle zaten bunu yapıyoruz arkadaşlar. Mesela ilk zamanlarda ee, yapmış olduğum, paylaşmış olduğum bir şey. Öncelikle insanlara merhabalar diye yaklaşıyorum.
Hı?
Ee, iyi günler. Zaten karşılık aldıktan sonra size bir konu hakkında soru sorup görüşlerinizi almak istiyorum diyorum. Ve bu noktada işimi elimden geldiğince hem değer odaklı hem de karşı tarafın beni reddetmeyeceği şekilde yapıyorum. Ee, bu bir tanesiydi ama son dönemlerde arkadaşlar, hatta Buğrahan'a da atmış olduğum, bunun üzerine Buğrahan'la da konuştuk. Bu mesajı kime atarsam atayım arkadaşlar, hepsi evet buyurun sizi dinliyorum. Hemen örnek gösteriyorum. Çağla Eşki'ye ben yazmışım. Çağla Hanım merhabalar, size çok farklı bir iş fırsatı ve vizyonu aktarmak isterim. Müsait olursanız sizden geri dönüş beklemekteyim. Merhaba, tabii sizi dinlemek isterim yazmış. Ee, yazdığı saat gece saat üçe yirmi vardı. O saatte uygun olmayacağını düşünerek bugünü erteledim. Ee, yazdım zaten. Çağla Hanım'la görüşeceğim. Hemen geçiyorum. Büşra Alkurt. Aynı şey arkadaşlar. Copy paste yapıyorum. Sadece Büşra Hanım, işte Eren Bey, Buğra Bey kısmını değiştiriyorum. Size çok farklı bir iş fırsatı ve vizyon aktarmak isterim. Müsait olursanız sizden geri dönüş beklemekteyim. Merhabalar, buyurun demiş. Hiç kimse bana görüldü bırakmamış bu noktada. İlayda Usta, yine bakıyoruz. Hemen bakalım. Merhabalar, buyurun dinliyorum yazmış aynı şekilde. Hatice Peltek, o daha cevap vermemiş. Ee, aşağıda var. Bunlar yeni mesaj gönderdiklerim arkadaşlar. Durmuyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Mehmet Gezginci mesela. E, merhabalar Ali Bey, sizi dinliyorum yazmış. Tuğçe Duran mesela. Hemen ona da
Olumlu bir şekilde ilerleyen bir konuşmanın tümünü gösterebilir misin? Böyle olumlu bir şekilde ilerleyen.
tabii hemen gösteriyorum. Ee, hemen gösteriyorum bir saniye. Buse Demir. Şimdi Buse Hanım merhabalar. Size çok farklı bir iş fırsatı ve vizyon aktarmak isterim. Müsait olursanız sizden geri dönüş beklemekteyim. Merhabalar Ali Bey yazmış. Tabii ki sizi dinliyorum. Tekrardan merhabalar yazdım ve nasıl olduğunu sordum. Teşekkür etti. Siz nasılsınız? Zaten okuyorsunuz. Ben de şey yapıyorum ama. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi iş fırsatından bahsetmek istiyorum. E-ticaret hakkında bir bilginiz, deneyiminiz yahut düşünceleriniz var mı acaba? Bunu yazmamın sebebini şu şekilde kendi kafamda kurguladım arkadaşlar. E-ticaret hakkında herkesin bir düşüncesi kesinlikle vardır. Çünkü Trendyol üzerinden alışveriş yapmayan insan sayısı çok az. Ama herkesin deneyimi yok.
Yalnız bu arkadaşın e, deneyimi vardı. E-ticaret şu an en çok ilgimi çeken alanlardan biri. Çünkü teknoloji ve bilim çağındayız. Artık bunun önemini daha iyi anlıyoruz. Bunu dediği an itibariyle arkadaşlar bundan sonra güzel bir konuşma yaparsanız telefon numarasını alıp tanıtım toplantısına davet edebilirsiniz. Kesinlikle öyle. Eğer müsaitseniz sizinle telefonda görüşme yapabilir miyiz diye sordum. Açıkçası burada hata yaptım yapmadım tartışmıyorum ama şu şekilde yazmam gerekirdi. Eğer müsaitseniz sizinle telefonda görüşme yapmak isterim. Çünkü telefonda görüşme yapmamız sizin açınızdan soracağınız soruları cevaplama hızım açısından çok daha iyi olacaktır gibi bir açıklamayla telefon numarasını istemiş olsaydım çok daha etkili olurdu, bilginiz olsun. Ekstra olarak soruma cevap vermiş. Kendim de dolap üzerinden satışlar yaparak bir platform oluşturdum. Ufak çaplı bir e-ticaret deneyimim var diyebiliriz. Tabii yazmış. Ben de o ne güzel yazdım. Telefon numaranızı bırakırsanız size geri dönüş yapayım. Telefon numarasını bıraktı ve şu anda LinkedIn üzerinden datam tamamen olumlu bir şekilde elimde. Basit bir örnek.
Harika.
Harici olarak e-ticarette ilgilenmeyen insanlar da var. Yahut farklı firmalardan e, ilgilenip size yazanlar da olacak bu arada. Bunu, bunun uyarısını da yapayım. LinkedIn üzerinden çünkü insanlar hani tamam bizim yazdığımız gibi insanlar da bize yazacaklar. Ama benim dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi arkadaşlar yüzde doksan dokuzu bakın e, Büşra Öztürk harici konuşmam, Onur Bilgin harici konuşmam. yüzde doksan dokuzu open to work olmasına dikkat ediyorum. Çünkü bu insanlar işe açıksa iş arıyorlardır. Ve siz onların gözünde bir işverensiniz. Bu prestijinizi kaybetmeden ama aynı zamanda onlara da değer odaklı ilerleyerek telefon numaralarını alırsınız. Ve sonrasında top zaten sizde kalır arkadaşlar.
Kesinlikle öyle. Ağzına sağlık.